Ama sözlerime ve maça başlamadan önce kıymetli Erzincan halkına, yerel yönetimine, Sayın Valimize, Gençlik Spor Müdürümüze, bizimle yedi yirmi dört ilgilenen polis teşkilatımıza sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. O kadar kıymetli hazırlandık ve o kadar kıymet vererek, bize değer vererek destek oldular ki onlara buradan hürmetlerimi sunmadan edemeyeceğim. Bizim nerede takımın temposu düştüğünde orada ayağa kaldıran, e, golde bizimle inanılmaz bir sevinç yaşayan, her pozisyonun içerisinde olan bir seyirciyle beraber oynadık. İşte zaten e, Türk olmak, işte milli maç oynamak, işte bayrağı simgeleyen işlerin içerisinde yer almak bu yüzden çok kıymetli ve çok önemli. Onlara çok çok sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizler geçmişte on beş sene öncesinden başlayayım ben size. on kişiyi geçmeyen sadece oyuncularımın arkadaş ya da ailesinin olduğu maçlardan bugün herhalde stadyum fulldu, tam olarak rakamı bilmiyoruz ama on bin sekiz yüz kırk beş kişiyi ağırladığımız, bize destek olduğu süreçleri yaşıyoruz.
On bin sekiz yüz kırk beş.
Bizim için son derece gurur veren günler.
Stadyumumuzu beğendiniz mi?
Stadyuma bayıldım, her gittiğim yerde söylüyorum. Öncelikle burasının yaşayan bir stadyum olması, çevresinin, etrafının bütün insanlara açık olması, merkezdeki konumuyla beraber tüm insanları kapsıyor olmasından dolayı da çok gurur duyuyorum. Hem devletimize hem bu stadyumu yapan herkese çok teşekkür ederim. Bir spor insanı olarak çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizler sadece stadyumları on beş günde bir bir maç için oynamamalıyız ya da aç-, açmamalıyız. Stadyumlar hepimizin bir şehre mal oluyor ve şehir insanlarının da buradaki bu bütünlüğü sağlamış olması bence dünya standartlarında bir stadyum. O yüzden de, e, çok güzel bir iş olmuş. Yapanların eline yüreğine sağlık.